Dostlarım selamun aleyküm. Artık biraz pazar yapmamız gerekiyor. Oradan buradan topladığımız itemleri artık tek kasada toplayalım. Daha sonra da pazara çıkalım. Yorgun Savaşçı benim pazar çarım. İşinize yarayan item olursa gidip gönül rahatlığıyla pazardan item çekebilirsiniz. İtinayla satış yaparız arkadaşlar. Artık biraz pazar yapıp itemlerimizi bir tık daha yükseltmemiz gerekiyor. Şimdi saat yönünün tersi şeklinde sırasıyla itemleri tek kasada toplayıp daha sonra Yorgun Savaşçı karakterimize aktarıp bunu artık pazara bırakacağım. Bu çarlara da bir slot bulup oraya bırakacağım arkadaşlar. Şimdi ben hızlıca itemleri toplamaya başlıyorum. Kasamız bir daha doldu. Bir tur daha boşaltalım. Üzerlerinde Maestro MP pot olduğu için nakit para almıyorum. Üstlerinde kalsın. Bazı çarlarda 12M, bazı çarlarda 15M, bazılarında 8-9M falan var arkadaşlar. Bazılarında birkaç M var. Onlar da kalsın. Sıkıntı yok. Toplu MD satın almak isteyen varsa, toplu BES almak isteyen varsa bana oyun içinden ya da video altına yorum olarak isim bırakırsanız yardımcı olurum. Aynı zamanda bu asas karakterimi Karus Gate'in yanına bırakacağım arkadaşlar. Oradan gidip pazardan item çekebilirsiniz. İşinize yarayan itemleri. 52 adet BES, 49 adet buz Toplamda hasılatımız olmuş oradan buradan. Ve aynı zamanda MD'lerimizin sayısını toplayalım şimdi. Şimdi bir metin belgesi açıp toplam hasılatımızı buraya yazalım. Şimdi gelin canlı canlı bunları hesaplayalım. 52 adet besimiz 1030'dan gidiyor. 1M 30K'dan gidiyor. 52 çarpı 1030 dersek 53,5M burası yapar. Yazalım hemen. Buslar 2,5M'den gidiyor. 2,5'tan 122,5M de burası yapıyor. 62 adet MD'miz var. 58.900. 3 adet shard'ımız var. Shard'ların artı bir tane fiyatı 3M 900K çarpı 3 dersek 11.7M de burası yapıyor. 3 adet Vortex Bow'umuz var. Z6 server'ın artı birini göremedim. Artı 6'sı 3M 750K, zaten çok da önemli bir şey değil. Buna soru işareti koyuyorum. Hesaba bile katmayabiliriz. 2 adet Cleaver var. Bunları da hesaba katmaya gerek yok. Dostlarım, buraya kadar Z6 fiyatı. Bundan sonrası da Z3 fiyatlarıdır. Genel toplama bakalım. Şuraya da toplamda 10M diyelim. 48 saatte KS ile bu şekilde oluyor. İllegal programlara karşı bir şekilde hayatta kalıyoruz yani. KS olduğu için giderleri saymıyorum. Zaten sayamam da. Farklı slotlarda geçtiği için yeri geldi 4 çar çalıştırdı. Geri geldi 6 çar. Yeri geldi 8'i birden çalıştı. Yeri geldi 3'ü birden çalıştı. Bu yüzden net bir hesap çıkarmak mümkün değil. Ama 290, hadi yuvarlıyorum, 3 GB 48 saatte KS ile para kasmışız. Bir şekilde hayatta kalıyoruz. Şimdi şöyle yapacağız. 80 level olan çarlarımız var. 80 level olmayan çarlarımız var. Onların görevlerini ben yapacağım. Biraz farm atacağım. Bunları bir an önce 80 yapıp 80 skill'lerini açmamız lazım. O zaman daha güçlü olacağız. Aynı zamanda bu doldur boşaltı yaptığımız buradaki itemleri pazar çarıma aktaracağım. Onu da pazara bırakacağım. Şimdi ben slotlara geçiyorum. Diğer çarların görevlerini yapacağım. Ara kayıtlara girerim. Şimdilik görüşürüz. Pazar çarımı pazara bıraktım MD'leri satmak için. Biraz satış oldu. Daha sonra bu Tatar Ramazan isimli kişiye ben yazdım toplu MD'ye ihtiyacın var mı diye. O da sağ olsun yardımcı olmak babında kaç tane var dedi. 43 adet kalmış bende. Hepsini alayım senden dedi. Sağ olsun bugün bizi eve erken gönderdi. Yani şöyle söyleyeyim, ilk toplu satışım olduğu için bu videoyu koymak istedim. İlk toplu satışım, ilk toplu MD satışımı Tatar Ramazan nickli, ismi İsmail olan 40 yaşında bir eski Knight oyuncusu abimize sattım. Buradan ona çok teşekkür ediyorum. Eline sağlık abi. Çarlarımı güçlendirmemde bulunduğun toplu satış katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Attığın artı 9'a geçsin diyorum. Saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum abi. Bu an benim için güzel bir andı. Bu yüzden sizinle de paylaşmak istedim.
Bakın görev yapmaya gelen dostlarımızın size bir mesajı var. YouTube'a like atın, yorum atın diyor arkadaşlar. Lütfen siz de bu kurala uyun yani. Artık bunu bir kural haline getirelim. Buradan Fatih kardeşimize teşekkür ediyoruz. Severek izlediğini söyledi. Eksik olmasın. Çok sağ olun arkadaşlar. Dostlarım bir de şöyle olaylar var. Burada gargoyler uçuşuyor. Bir tane kesilmemiş. Ben buradan geliyorum. Burada adamlar.
Ben gidiyorum, yolumdayım. Arkadaş beni durduruyor kafasına göre.
Slotu boş görüyorum. Geliyorum. Kal atıyorum. Partiyi çekiyorum buraya. Kesmeye başlıyorum. Adam geliyor diyor ki işte slotta ben vardım. Bak burada ne diyor? Biz AO'ya keserken geldin koydun.
Burasından geldim, siz beni civarda sattınız herhalde.
Yani ne alem memleket. Hem orayı kes hem burayı kes. Allah Allah, biz taş mı yiyelim kardeşim ya? Ondan sonra yok geniyi aç, yok cart curt, yok entity'ye laf et. E sen de yap biraderim madem öyle. Sen de 8 PC yap. 8 yapma ya. 18 yap. 28 yap hacı. Bana gelip burada dert yakınma yani. Kamp 2'ye geçebilirsin. Kamp 2 boş. Oralar boş yani. 7. server geldi. Oraya gidebilirsin mesela. Bütün slotlar bu şekilde. Kardeşim bize gönül koyuyor. E sen de haklısın kendine göre ama yani sen bir çarla geziyorsun. Bak biz 8 çar. Hem item yapmaya çalışıyoruz hem içerik üretmeye çalışıyoruz. E ne yapayım şimdi, sana slotu mu bırakayım ki boştu slot geldiğimde. Bomboştu yani. Bu şekilde. Hayat acımasız. Bir de YouTuber olacağım diyor. <laughs> Yani ne alaka arkadaş ya. YouTuber'lar yani slot mu salıyor? Asıl YouTuber'lara siz slotu salmanız lazım ki izleyicilere içerik çıkarsın. Sen anca burada kasılıyorsun ama ben içerik üretiyorum ya da benim gibi diğer arkadaşlar içerik üretiyor. Ha derseniz ki bana ne senin içeriğinden? E ben de derim ki bana ne senin orada kasılmandan. Kimin gücü kime yeterse abi bu oyun. Yani bu oyunun şu mantığını çözemediyseniz boşa oynuyorsunuz yani açıkçası. Sonra geliyorsunuz taşlıyorsunuz bizi burada. Ben vardım, sen vardın. Hem gideceksin burayı döneceksin, hem de geleceksin burayı döneceksin. Ne güzel İstanbul be. Sana da eyvallah kardeşim. Bir de YouTuber olacaksın diyor. Kardeşim YouTuber'ların sırtında kanat yok, kusura bakma, melek değil onlar da yani. Herkese iyilik yapsın. Ki burada şu an kötülük yapılan bir durum da yok yani. Böyle şeylere bazen takılıyorum gerçekten. Yapmayın şunu. Yani bütün slotları Cosper'lar işgal etmiş. Onlara isyan etmiyorsun. Bizim çalıştırdığımız geniye mi isyan ediyorsun kardeşim?
Ben her sabah kahvaltıda 12 köy yumurtası, 6 kalıp köy peyniri, 3 köy tavuğu, 1 köy muhtarı yiyorum. Bak 2 kiloluk dumbbell kaldırırken ağzıyla tren çekiyormuş gibi bağıran adamlara bir şey demiyorsun. Bana geliyorsun, protein mi bastın mı? Azıcık emeğe saygınız olsun azıcık.
Çok tezat değil mi bu durum?
Kısacası yani şöyle söyleyeyim. Onlara gücün yetmiyor, gelip bize mi gücünü yetirmeye çalışıyorsun? Ben de bunu anlamadım. Bir de YouTuber olacaksın. YouTuber falan da değilim ayrıca. Keyfi olarak 3-5 çektiğimiz video var arkadaş kanalda. Yani içerik üretmeye çalışıyoruz. Keyifli vakit geçirmeye çalışıyoruz. Geçirdiğimiz vakitleri de izleyicilerle paylaşmaya çalışıyoruz. Ama şu muhabbeti gerçekten sevmiyorum. Hoşlanmıyorum şu muhabbetten.